Merhaba,
Merhaba, Dil ve Konuşma Rehberi'ne hoş geldiniz.
Ben dil ve konuşma terapisti Fatma Mısra Şahman.
Ben de dil ve konuşma terapisti Hilal Kolçak. Bu videoda biz kimiz bundan bahsedeceğiz.
Ben bir belediyenin engelsiz yaşam ve dayanışma merkezinde ve bir danışmanlık merkezinde hizmet veriyorum.
Ben de bir özel eğitim ve rehabilitasyon merkezinde, ayrıca danışmanlık merkezinde hizmet vermekteyim. Sizlere mesleğimiz ve çalışma alanlarımız hakkında bilgi vermek, dil, konuşma, iletişim bozukluğu yaşayan bireylere yol göstermek amacıyla videolar üretiyoruz. Peki biz çalıştığımız ortamlarda ne yapıyoruz? Yani bizim işimiz ne?
DKT'ler yani dil ve konuşma terapistleri dil, konuşma, ses, yutma, beslenme ve iletişim bozukluklarıyla çalışan sağlık meslek mensuplarıdır.
Hı. Mesleğimizin tanımını yaptığımıza göre biraz bu kanalı neden kurduk? Bundan da bahsedelim. Aslında uzunca bir süredir planlıyorduk ve YouTube'u incelediğimizde de bizim mesleğimize spesifik olarak çok fazla kanal olmadığını gördük. Aslında doğru bilgiyi daha fazla yaymak amacıyla biz de videolar üretmeye karar verdik.
Mesleğimiz 20 yıl aşkındır ülkemize icra edilmesine rağmen diğer uzmanlar tarafından pek bilinmiyor ve gerekli yönlendirmeler yapılamayabiliyor.
Hı. Biz de doğru bilgiyi daha fazla yayarak hem alanımıza bir katkı sunmak hem de siz izleyicilerimize ışık tutmak istedik. Şimdiden sürçülisan ettiysek affola.
Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.